Luli. Güzel renkler renk verir dünyaya. Gelin ve de öğrenin. Renkler çiçekler için ve dağlar, kelebekler ve ağaçlar için. Dünya bir masal gibi, her yerde renklerle.
Renklerin kitabı. Merhaba, ben Yeşil. Bakalım neleri yeşile boyayabiliriz? Bu nedir? Oo, bir etek. Bu yeşil bir etek. Çizme. Yeşil çizme. Bu bir atkı. Yeşil bir atkı. Etek, çizme ve atkı. Hepsi de yeşil. Merhaba, ben kırmızı. Bakalım neleri kırmızıya boyayabiliriz? Eldiven. Kırmızı eldiven. Bu bir elbise. Kırmızı bir elbise. Bir kazak. Kırmızı bir kazak. Eldiven, elbise ve kazak. Hepsi de kırmızı. Merhaba, ben mavi. Bakalım neleri maviye boyayabiliriz?
Pantolon. Mavi pantolon. Bu bir atlet. Bakın mavi atlet. Bu bir külot. Mavi bir külot. Pantolon, atlet ve külot. Hepsi de mavi.
Dünyayla ilgili şarkılar çok renkli. Kırmızı, yeşil, mavi, sarı, beyaz ve mor. Gökyüzünde, yerde renkler. Renkler her zaman çevremde.